Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Memur ve memur emeklilerinin zam kararı resmi gazetede yayımlandı değerli izleyicilerimiz. Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'nun iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşteki memur maaşları ile memur emeklisi aylıklarına zammı da içeren toplu sözleşmeye ilişkin kararı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın aynı dönemi kapsayan hizmet kollarına yönelik mali ve sosyal haklara ilişkin yedinci dönem toplu sözleşmeye dair tebliğ resmi gazetede yayımlandı değerli izleyicilerimiz. Kamu Görevlileri Hakem Kurulu kararına göre bir yirmi iki Ağustos iki bin yirmi üçteki toplu sözleşme görüşmelerinde kamu görevlilerinin geneline yönelik mali ve sosyal haklar üzerinde taraflar arasında toplu sözleşme imzalanmaması nedeniyle Kamu Görevlileri Sendikalar Heyeti Başkanı'nın itiraz ettiği uzlaşmazlığa ilişkin hususlar oy çokluğuyla reddedildi. Toplu sözleşmedeki dört, beş, altı ve yedinci maddeler oy çokluğuyla, diğer maddelerin tamamı ise oy birliğiyle kabul edildi. Kurul kararına göre memur maaşları ile memur emeklisinin aylıklarına dikkat iki bin yirmi dördün ilk altı ayında yüzde on beş. Tekrar ediyorum değerli izleyicilerimiz. Memur ve memur emeklilerinin iki bin yirmi dördün ilk altı ayında, yani iki bin yirmi dördün Ocak'la Temmuz aralığında değerli izleyicilerimiz yüzde on beş zam yapılacak. İkinci altı ayında yüzde on, iki bin yirmi beşin ilk altı ayında yüzde altı, ikinci altı ayında yüzde beş zam yapılacak değerli izleyicilerimiz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın hizmet kollarına yönelik mali ve sosyal haklarına ilişkin iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarını kapsayan yedinci dönem toplu sözleşmeye ilişkin tebliği de resmi gazetede yayımlandı değerli izleyicilerimiz. Tabii ki bu oranlara ayrıca enflasyon farkı oluşursa onlar da eklenmiş olacak değerli izleyicilerimiz. Tabii ki S S K ve Bağkur emeklilerimizin zam oranını sadece ve sadece, e, TÜİK'in açıkladığı alt geçmiş döneme ait son altı aylık, e, enflasyon oranı belirliyor değerli izleyicilerimiz. Memur ve memur emeklilerinin zam oranı ise toplu sözleşmelerdeki görüşmeler sonucunda ortaya çıkmış oluyor. E, o nedenle S S K ve Bağkur emeklileri sadece altı aylık enflasyon zammı almış oluyorlar. Tabii bunun üzerine hükümet seyyanen zam artı sosyal refah payı diye eklemeler yapabilir. Bu gelişmeler oldukça bilgilendirip, e, sizleri, e, iletmeye, bilgilendirip sizleri iletmeye devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.